Merhaba, ben Uğur Büyükdeniz. Büyükdeniz Makine ve Otomasyon Teknoloji olarak bu kanalda sizlere yaptığımız işleri tanıtmak, bu konuları merak eden genç kardeşlerimize de 32 yıllık tecrübemizi aktararak mekanik ve otomasyon ürünlerinin tedarik edilmesi, talaşlı imalat ve kaynaklı konstrüksiyon yapan tedarik zincirindeki profesyonel firmaları mekanik imalatlar yapmak isteyen genç girişimci kardeşlerimizle buluşturarak geniş bir üretici ağı oluşturmaya karar verdim. Ben 1991 yılında Bayrampaşa'da enjeksiyon makineleri, soğutma sistemleri, geri dönüşüm hatları yapan aile şirketimizde çalışmaya başladım. Hidrolik hatların kurulumu, pnömatik hatların kurulumu, makinelerin montajı, borverk, torna, freze, saç kesim ve büküm, imal ettiğimiz makinelerin elektrik pano ve otomasyon sistemlerinin kurulumunu yaparak makine imalatı konusunda fiziksel olarak faaliyet gösterdim. 2001 yılında 3D programların yaygınlaşmasıyla birlikte daha profesyonel işler yapmaya başladık. Yaptığımız imalatlar ve içinde bulunduğum projeler arasında otomatik depolama sistemlerinde kullanılan makine ve sorter sistemleri, shuttle car sistemleri, mini load ve continuous asansör, palet ve asansör sistemleri. Bununla beraber imalat hatlarında yaptığımız makinelere de örnek verirsek otomatik montaj makineleri, konveyor hatları, kartezyen ve pick and place sistemleri, eksen kontrollü otomatik kaynak sistemleri, yine eksen kontrollü 6 eksene kadar yaptığımız boya robotları, trigger ve vidalı milli linearmodül sistemleri, yapay zeka destekli ve görüntü işleme temelli proses kontrolleri imalatlarını yapıyor ve bu konuda danışmanlık sağlıyoruz. Açıklama kısmına bıraktığımız bağlantılardan web sitemize ulaşabilir, daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Bu videomuzu bugünden itibaren yapacağımız faaliyetler hakkında ön bilgi vermek için hazırlıyorum. Gelecek videolarımızda otomasyon sistemlerinde kullanılan doğrusal hareket mekanizmaları olan linear modüllerin kullanım alanları, teknik detaylar, montaj şekilleri ve bu sistemlerde kullanılan planet redüktörler, servo ve step motorların montajı, otomasyon kontrolü, teknik bilgileri nereden tedarik edebileceğinizi sizlere aktaracağım. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.